Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre şu ana kadar dünyada 5 milyon kişi, tam 5 milyon kişi tüp bebek tedavileriyle dünyaya geldi. Demek ki tüp bebek tedavileri yaygınlaşıyor. Aynı zamanda kısırlık da yaygınlaşıyor. Peki bu alanda ne gibi gelişmeler var? Akupunkturun tüp bebek alanında kullanımı var. Detaylı bilgileri biz hem kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda medikal akupunktur uzmanı Doçent Doktor Hakan Çoksüer'den öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi tüp bebek doktorlarının bu camianın da çok ciddiye aldığı ESHRE adlı bir kurum var. Bunun bir raporu var. Diyor ki hem dünyada kısırlık oranları giderek artıyor hem de tüp bebek uygulamaları giderek artıyor. Burada mesela bu toplantılarda olsun sizin meslektaşlarınızla ortak konuşmalar nedir? Kısırlığın artış sebepleri, çiftlerin çocuk sahibi olma zorlukları neden kaynaklanıyor?
Yani bunların nedenlerine baktığımızda aslında gerek çevresel kirlilikler olsun, gerek beslenme biçimi olsun, gerekse cep telefonu gibi nedenler olsun. Son yıllarda günümüzde özellikle yapılan çalışmalarda cep telefonu ilgili özellikle kısırlık sebepleri arasında sayılmaya başlandı. Yani nedenlere baktığımızda aslında teknolojik nedenler, teknolojik gelişmeler de ve teknolojik nedenler kısırlığa neden olabilmektedir. En sık nedenler arasında baktığımızda beslenme biçimi de son yıllarda çok ciddi önem arz etmektedir. Ve buna bağlı olarak da kısırlık hem erkekte hem de kadında artabilmektedir.
Evet. Peki şimdi akupunktur dedik. Çok gerçekten de ilginç. Belki duymayan izleyicilerimiz de olmuş olabilir. Mesela tüp bebek başarısızlıklarında, işte tekrar tekrar deneyenlerde, artık umudunu kaybedenlerde akupunkturla tedavi, ki bilimsel açıdan da birçok Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kurum da bunu onaylıyor. Tüp bebek başarısını çok yukarılara çekebiliyor. Nasıl uygulanır akupunktur? Hangi devrede kullanılır?
Yani akupunktur aslında baktığımızda burada en önemli neden tekrarlayan tüp bebek başarısızlığında yumurtalar sağlam olduğu halde, rahim normal olduğu halde ve başarılı bir transfer yapıldığı halde eğer gebelik elde edilemiyor. Bu tür durumlarda aslında çok fazla objektif olarak değerlendiremediğimiz bağışıklık sistemiyle ilgili problemler ön planda ve stresle ilgili nedenler ön planda. Biz akupunkturla özellikle başarısız olan tüp bebek denemelerinde stresi ekarte ederek, stresi yenerek biz bunun üstesinden gelebiliyoruz ve aynı zamanda bizim daha çok objektif olarak değerlendiremediğimiz bağışıklık sistemini güçlendirerek biz başarıyı arttırabilmekteyiz akupunktur ile.
Yani embriyo elde ediliyor, işte transfer ediliyor anne karnına, ancak burada düşükle sonuçlanıyor.
Tabii tabii. Düşük ya da tutunamıyor. Yani biz buna baktığımızda bizim böyle ilgili benim bir hikayem de oldu. Mesela 5 defa tüp bebek denemesi olmuş. Her merkeze gitmiş, her seferinde tüp bebek uygulaması yapılmış. Geldi bize, sadece baktık hastanın yumurtalıkları normal, rahim normal, her şey normal, tüpleri normal fakat bir türlü Başarı elde edilemiyor. Bize geldiğinde biz hastaya 4 aylık seans, sadece 4 ay boyunca sadece akupunktur seansı yaptık. Akupunkturla 4. ayın hemen başında hasta gebe olarak geldi bize. Ve baktığımızda bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor zaten. Özellikle stres ve bağışıklık sistemiyle ilgili güçlendirmek için akupunkturun ciddi faydaları olduğu gösterilmiştir. Ve şu andaki hastamıza 20 haftalık sağlıklı gebelikle şu anda devam etmektedir.
Ne güzel. Dolayısıyla yani stres demek ki akupunktur ve pardon tüp bebekte bir düşük nedeni.
Kesinlikle hem düşük hem de başarısız tüp bebek nedeni, kısırlık nedeni.
Peki o zaman bize baştan anlatın. Akupunktur nedir?
Şimdi
Tüp bebek için mesela nasıl uyguluyorsunuz?
akupunktur aslında nedir? Şurada bir kulak görüyoruz. Akupunktur iğne ya da lazer uygulamalarıyla organların fizyolojisini ve hormonları düzenleyen bir tedavi biçimidir. Bu tedavi aslında Çin'de 3000 yıldan beri uygulanmaktadır. Fakat Türkiye'de yeni yeni artık uygulama alanını yer edinmiştir. Biz de baktığımızda burada her kulakın her noktasını, her hormonun bir noktası var. Yani örnek veriyorum, şurada bir FSH hormon noktası var, burada bir östradiol hormon noktası nedir? Yumurtalıkların sağlıklı gelişmesini sağlayan FSH noktalarını ilaç kullanmadan biz bu hormonu tetikleyerek yumurta gelişimini sağlayabiliyoruz.
Kulakta bunlar var diyorsunuz.
Kulakta var aynen, ya da östrojen, özellikle tutunmayı sağlayan östrojen hormon düzeylerini düzenleyerek biz özellikle rahmin kanlanmasını da artırarak bebeğin rahme daha iyi tutunmasını sağlayabilecek şekilde bu noktaları uyararak sağlayabilmekteyiz.
Peki siz aynı zamanda medikal akupunktur uzmanısınız. Yani bu noktaların hangileri olduğunu hepsini öğrendiniz.
Tabii burada aslında vücuda baktığımızda, şurada kulağa baktığımızda aslında bebeğin anne rahminde yerleşmiş haldeki durumu. Yani ne demek oluyor? Bebek anne rahminde baş aşağı, şurası boyun, şurası karın tarafı, burası ayaklar.
Hı hı.
Yani bebeğin anne rahmindeki duruş şekline göre noktalar belirlenmiş. Yani ne demek oluyor? Buradaki başla ilgili çenedir, diş ağrılarıdır ya da boyun ağrılarıdır ya da karında bağırsaklarla ilgili problemler ya da ayak problemleri.
Hı hı.
Yani bebeğin yerleşim biçimine göre oradaki anatomik noktalar, o noktalar oradaki anatomik noktalara denk gelebilmektedir.
Hı hı.
Yani biz ona göre ve ayrıyeten belli hormon noktaları var, spesifik hormon noktaları var. Tabii bu da bir eğitim sonucu belli noktaları bilmek gerekiyor. Mesela FSH hormonu var. Özellikle tiroid hormonları çok ciddi etkileyebilmekte. Tiroid hormonları dengeleyebiliyoruz. Prolaktin hormonu dengeleyebiliyoruz. Ya da stresin azaltmasını sağlayan serotonin hormonu. Bu da bir hormon. Biz endorfin ve serotonin hormonunu salgılanmasını artırarak biz bunu da stresli hastalara destek olabilmekteyiz.
Hı hı. Peki akupunkturun tüp bebeğe bu olumlu etkisi örneğin yurt dışı yayınlarda veya kurumlarca onaylandı mı?
Bu çok önemli. Şu anda Avrupa'nın birçok ülkesinde akupunktur rutin olarak uygulanmakta.
Fakat Türkiye'de çok sınırlı merkezde bu uygulanabilmekte.
Yani tüp bebek merkezleri akupunkturda uyguluyorlar.
Evet. Evet. Çünkü niye? Şu anda biz bilimsel çalışmaları takip ediyoruz. Bilimsel çalışmalarla ilgili yanlara baktığımızda, meta-analizlere baktığımızda bununla ilgili çok ciddi pozitif geri bildirim bildiren çalışmalar var. Bu da bizim için gerçekten de feyz verdiği için ben de kendi hastalarıma rutin olarak uygulamaktayım. Ve pratiğimde de baktığımda bununla ilgili şeyleri görüyoruz. Yani pozitif hastalar tarafından da pozitif geri dönüş görebilmekteyiz.
Hı hı. Peki şimdi biraz daha detaylandırırsak mesela akupunktur işte hangi aşamada tüp bebek tedavisine dahil edebilirsiniz? Mesela erkek kısırlığında hani hiç sperm elde edemediğimiz o kısırlık vakalarında da faydası olabilir mi?
Şimdi biz bir kere tüp bebek aşamasında ya da kısırlık aşamasında başarılı olmak için kaliteli bir sperm elde etmemiz lazım ve kaliteli yumurta elde etmemiz lazım. Ve üçüncü aşamada da embriyo haline geldikten sonra tutunmayı sağlayan rahmin güçlü bir rahim zarı elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bunların her üç ayağından bir tanesi bile eksik olsa başarıyı elde edemeyiz. Burada biz baktığımızda sperm hareketini artıran testosteron hormonu üzerinden testosteron hormonu uyararak ve aynı zamanda spermin hareketini uyarabiliyoruz. Tabii belli bir tedavi sonrası, belli bir süreç sonrası tedaviye yanıtı değerlendirdikten sonra bir ay, 2 ay hastanın yanıtına göre 3 ay sonrası baktığımızda bilimsel çalışmalar da bunu göstermekte. Yani baktığımızda hem sperm hareketi hem sperm sayısı üzerine ciddi pozitif etkileri olduğu çalışmalar göstermiştir. Yani biz de kendi pratiğimize baktığımızda bununla ilgili pozitif sonuçları görmekteyiz. Yani kısırlıkta sadece rahim ya da sadece yumurta önemli değil. Aslında çok göz ardı edilen bir aşama. Sperm kalitesi, sperm hareketi ve sperm morfolojisi çok çok önem arz etmekte ve biz de bu aşamada hem erkeklere hem de kadınlara akupunktur uygulama öneriyoruz.
Bu herhalde çok ekstra bir maliyet de içeren bir uygulama değil.
Ekstra bir maliyet değil. Yani sadece ufak iğnelerle uyguluyoruz. Bildiğimiz basit, steril, disposable dediğimiz tek kullanımlık iğneler biz kullanıyoruz. Bu iğnelerle sadece vücudun özellikle hormon noktalarını dengelemeyi hedefliyoruz.
Evet.
Hormonları dengeleyerek bu işi yapıyoruz.
Peki bu tüp bebeği etkisi akupunkturun bilimsel olarak ne aşamada yani kanıtlanmış durumda?
Şu anda bununla ilgili çok geniş hasta serisiyle yapılmış bir meta-analiz var. Meta-analize de baktığımızda bu şu anda PubMed'de de yayınlanmış. Biz bütün dünyada yapılan çalışmaları inceliyoruz, araştırıyoruz ve baktığımızda bununla ilgili bilimsel olarak kanıtlanmış olan çalışmalar var. Zaten bilimsel olarak kanıtlandığı için Avrupa'da şu anda çoğu merkezde akupunktur rutin olarak uygulanmakta.
Hı hı.
Ve burada özellikle orada da uygulayan merkezlerde özellikle kadın doğum uzmanları uygulamakta. Çünkü niye? Kadın doğum uzmanları baktığımızda biz ne dedik? Akupunktur organların fizyolojisini ve hormonları düzenliyor. Yani o organları tanımak çok önemli. Fizyolojisini bilmek çok önemli. Evet. Hem yumurtaların hem de rahmin fizyolojisini bilerek yapmak lazım ve o şekilde hastalara daha iyi bir şekilde destek olmak gerekiyor.
Peki siz tüp bebek uzmanları daha iyi biliyorsunuz ki işte kadın eğer kiloluysa tüp bebekte başarı biraz daha düşebiliyor.
Evet.
Ama yine de hani kilolu şekilde tüp bebek tedavisini gören bayanlarda bu akupunkturun sanırım biraz daha da faydası oluyormuş.
Evet. Yani biz kilonun kendisi bile, bakın burada kilonun kendisi başlı başına bir risk faktörüdür. Niye? Çünkü kilonun kendisi, bu yağ hücreleri vücudun hormon dengesini ciddi anlamda bozmakta. Biz de burada önemli olan hormon dengesini normal seviyeye getirip işlem uygulamak önemli. Kilolu hastalarda baktığımızda hormon imbalansı olan hastalarda hormon noktalarını uyararak ya da hormon yüksekse onların düzeyini düşürerek biz bunu dengede tutmaya çalışıyoruz ve bu şekilde hastalara destek oluyoruz. Tabii burada hastalara beslenme biçimi de çok önemli. Nasıl beslenme biçimi? Biz çoğu hastada gördüğümüz yanlışlardan bir tanesi de hastalarda hızlı bir diyet programına giriyor. Aslında hızlı bir diyet programına girip kilo vermek de bir kısırlık nedeni.
Hı hı.
Niye? Çünkü burada hızlı verdiğimiz zaman hormonların dengesi, östrojen, progesteron, testosteron hormon dengesi allak bullak oluyor. Onun için biz bunlarda bozmamak lazım, dengeli, kesinlikle bir uzman kontrolünde, uzman denetiminde mutlaka yapmak lazım.
Yani hormon dengesini bozmamak gerekiyor. Şişmanlık da aslında bu dengeyi bozuyor.
Tabii bununla ilgili yine Avrupa'da çoğu merkezde bakıldığında metabolik balans kişiye özel beslenme programları da yapılmakta.
Hı hı.
Metabolik balans kişiye özel bir beslenme programı olduğu için bu da infertilitede yani kısırlık üzerinde pozitif etkileri olduğu görülmektedir.
Evet. Şimdi bazen işte bütün tetkikler yapılıyor, işte tedavi uygulanıyor ancak bir şekilde açıklanamayan bir kısırlık vakasıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz siz tüp bebek uzmanları. Bu noktada nasıl devam ediyorsunuz? Yani tekrar tekrar başarısızlıkla sonuçlanıyor tüp bebek.
Evet, burada biraz önce bir örnek verdim. Çok güzel bir noktaya parmak bastım. Şimdi açıklanamayan infertilite nedir? Şimdi şurada baktığımızda yumurtalar normal. Hastanın tüpleri temiz ve hastanın rahmi normal. Hem anatomik olarak hem fizyolojik olarak normal. Fakat bir türlü adlandıramadığımız yumurtlama da iyi fakat bir türlü tutunamıyor. Tutunma problemi var. Şimdi bu hastalara baktığımızda objektif olarak bizim değerlendiremediğimiz stres parametresi var. Değerlendiremediğimiz hastanın bağışıklık sistemiyle ilgili sıkıntılar olabiliyor. Burada açıklanamayan infertilite de biraz önce de bahsettiğimiz bir hasta grubumuzda her yere gittiğinde hasta her merkeze gittiğinde tüp bebek uygulaması. Aslında açıklanamayan infertilite her geldiğinde biz tüp bebek uygulayalım demek yanlış bir uygulama olduğu kanaatindeyim. Bir kere hastanın nedenini bir araştırmak lazım ve Problem nereden kaynaklanıyor bunu göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı.
Tabii ben de araştırdım, bu işin içinde olduğum için stres faktörünün de çok önemli olduğunu gördüğüm için tabii son yıllarda bununla ilgili de klinik psikoloji doktorası programında da şu anda eğitim görüyorum. Sırf bu alanda destek olmak için.
Burada stres neden kaynaklanıyor? Şimdi eğer tüp bebekte hamilelik elde edilemezse eş ayrı bir stres duyuyor, ailenin baskısı var.
Evet.
Diğer yandan maddi olarak her seferinde zaten kişiler bu harcamaları yapmak zorunda. Yani ister istemez önemli bir stres ortada oluyor.
Yani hastada bir tükenmişlik sendromu oluşuyor işin gerçeği. Yani artık anne olamayacağım, artık baba olamayacağım şeyi var. Tabii bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde çevre baskısı çok daha fazla. Toplum baskısı, çevre baskısı çok daha fazla artmakta ve bu da hastalar üzerinde ciddi bir yük olmakta.
Evet, siz hatta Diyarbakır'da çalıştığınız için bunu daha iyi biliyorsunuz.
Onun için evet, Diyarbakır, evet.
Bilhassa yani işte görümce olsun, işte diğer kayınvalide olsun, bunların büyük bir baskısı var eğer.
Evet. Ya bunların hikayelerine baktığımızda aslında kısırlığın nedenine baktığımızda gerçekten de iyi analiz etmemiz gerekiyor. Hastanın öyküsünde neler var, hastanın yaşadığı şeyde çevre baskısı, toplum baskısı, aile baskısı, bunların hepsini detaylı irdelemek lazım. Aslında biraz derine indiğimizde herkesin kendine göre bir öyküsü var. Zaten bundan esinlenerek bir şey de hazırladık, bir kitap şeyimiz de oldu.
Hı hı, evet, burada kitap Tüp Bebeğe Hazırım.
Şununla ilgili evet. Yani evet, yani stresi yendim, stresi akupunktura yendim, tüp bebeğe hazırım. Buradaki şeyimiz nedir? Burada aslında hastalarımızın her birinin bir hikayesi var. Her hastamız kendine özgü hikayelerini dinlediğimizde aslında çok güzel hikayeler olduğunu görüyoruz ve altta yatan nedenin stresin çok önemli olduğunu aslında vurguluyor ve biz de burada bunu yenerek hastalara destek oluyoruz.
En dikkat çekici bir tanesini bizimle paylaşır mısınız?
Bir kere en dikkat çekici olanlardan bir tanesi hasta, yani son denemesiydi, bize geldi. Hocam yani gerçekten de çok duygusal bir şey. Eğer gebe kalamasaydım şu anda eşim evlenecekti ve kuma getirecekti. Bu çok ciddi bir şey.
Hı hı.
Aslında hasta, yani özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu endişe bile, ciddi bir stres faktörü, ciddi bir risk faktörü.
Ama hamile kaldı hastanız.
Evet. Ve şu anda mutlu beraber paylaşıyoruz. Onun öyküsünü de yazdık.
Evet.
Bu kitapta aslında herkesin ayrı öyküsü var ve biz herkesin öyküsüne yer vererek bir kitabı hazırladık ve bütün hastalarımıza aslında internet sitemize koyduk bu kitabı. Herkes, isteyen herkes bu internet sitesinden stresin ne kadar önemli olduğu, stresi nasıl yenebiliriz, akupunkturla nasıl yenebiliriz, meditasyon, yoga vesaire bir sürü alternatif tedavilerin hepsine yer verdik ve bunların hepsinden yararlanabilir hastalarımız.
Evet, Doçent Doktor Hakan Çoksüer, bu sabah programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Evet sevgili izleyiciler, veda ediyoruz. Bize her konuda, sağlıkla ilgili her konuda yazabilirsiniz, bizi arayabilirsiniz. Tekrar görüşene dek şimdilik mutlu bir hafta sonu dileğiyle. Hoşçakalın.